Merhaba arkadaşlar, mobdekom'dan Mehmet ben. Bugün siz yabancılar için kısa bilgilendirmeler yapacağım. Bugünkü konum gelen zamlar hakkında arkadaşlar. Arkadaşlar, dün sabah ikamet izni, çalışma izni harcı, vize harcı, ikamet izni kart bedeli gibi KDV'de dahil diğer bir sürü kalemlere zam geldi. Ve bu harç kısımlarına %50 zam geldi arkadaşlar. Yani bundan sonra çalışma izni yaptırıyorsanız %50 daha fazla ödeyeceksiniz. İkamet izni yaptığınız zaman başvuruyu %50 daha fazla harçları ödeyeceksiniz arkadaşlar. Zamlarla gelen haberler şu an için bunlar arkadaşlar. Uzatmalar için sıkıntı yok. İlk başvurularda tabii şu sorular gelecek. Zaten vermiyorlar. Bir de zam yapıldı. Evet, bunlar hakkında da ilerleyen günlerde bir gelişme olacağını düşünüyoruz. İnşallah bunların da haberlerini sizlere vereceğiz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.